Sen sırtında, ben sorgumda. Saklamışız arsız bulutları kirpiklerde. Büyülü ışıltısına kanıp yalvarmışız, yamalanmışız. Kaç bitmeyen gecelerde yalancı yıldızlarla sınanmışız. Gölgesi siyah olan beyaz güllerle. Salıver beni, cezalı de, sadece bir oyuncu değişikliği de. Yoruldu de, yoruldu, yoruldu de. Cümleler içinde gizlenmiş bütün çırpınışlar artık hiç kaldırmaz. Yoruldu de, yoruldu, yoruldu de. Hatta belki bir noktada kazandığı kadar kaybetti de. İncinsen de, feryat etsen de olmuyor, olmuyor. Nereye kadar saklansan mabetinde, yara derinde. Baş başasın kendinle, karşındaki gölgenle. Gülemezsin rüzgarı olduğun yangınların küllerine. Hoşça kal, hoşça kal ömrün minderi. Mücadele, mücadele, mücadele. Ama sorarsalar sen yine de yoruldu de yoruldu. Yoruldu de yoruldu.